Dolayısıyla bugün bir araya gelemiyorsak itiraf edelim ki önceliklerimiz yanlış sıralandığı için biz bir araya gelemiyoruz. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı önceleyenler, Kur'an-ı Azimüşşan'ı önceleyenler bunun önüne başka bir şeyi koyamazlar. Kitabın önüne hocasının kitabını koyamazlar. Peygamberin önüne hocasını koyamazlar. Başka kimseyi de koyamazlar. Öyleyse kitabın aşkına, peygamberin aşkına bütün Müslümanlar ayrıntıları, teferruatı bir tarafa bırakarak ana meseleler etrafında bir ve beraber olma mecburiyetindedir bugün. Eğer bunu gerçekleştiremezsek, bir düzgün fotoğraf veremezsek, kurumlarımızla dini düzgün temsil edemezsek, innemel mu'minune ihvetun ayetini her gün okuyup ama farklı farklı düzlemlerde paramparça bir haldeysek, innellezîne farrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey, o dinlerini paramparça edenlerle senin hiçbir işin olmaz ayetine maazallah muhatap olma riskiyle karşı karşıya kalırız. O zaman olması gereken şeylerden birisi kıymetli kardeşlerim, biz bu bilinçle bu toplumdaki Müslümanlar olarak bir araya gelirsek ancak üstesinden gelebiliriz bu çağın sorunlarının. Ve daha geniş açıdan yeryüzündeki Müslümanlar tıpkı Avrupalıların o 30 yıl mezhep savaşları yaparak sonuçta bütün Avrupa sınırlarını bir tek kimlikle gezecek şekle dönüştürdükleri gibi, bir araya geldikleri gibi Müslümanlar da devlet nezdinde, toplumlar nezdinde bir araya gelirse işte o zaman Gazze'deki ateş sönmeyi hak edecek. O zaman ağlayan çocuklar, açlıktan ölen çocuklar ölmeyecek, ağlayan analar ağlamayacak. O zaman işte İslam da vakarını elde edecek. O zaman Müslümanlar da heybetini muhafaza edecek. Toplumda Müslümanlar o heybetiyle yürüdüğünde o heybeti herkesi etkileyecek ve bırakın siz Müslümanların sahip olduğu kitabı yakmayı, peygamberine hakaret etmeyi, saygı duymaktan başka bir seçenekleri kalmayacak. Ben size gazel okumuyorum. Geçmiş dönemde kurumlarıyla İslam'ı temsil eden kurumlar o saygınlığı yakaladılar.
Geçmiş dönemde bireysel yaşantı, aile yaşantı, ticaret yaşantısıyla, sosyal yaşantıyla İslam dinini tam anlamıyla temsil eden kişiler, aileler, toplumlar o İslam'ın heybetini, İslam'ın saygınlığını, imanın heybetini gösterdiler. Biz bugün sadece konuşan, anlatan, tebliğ eden konumda işi çözeceğimizi zannediyoruz. Ama temsil tebliğden önceliklidir. Bakın bugün Malezya'da, Endonezya'da Müslüman olan topluluklar oraya tebliğciler giderek orayı Müslüman yapmadı. Vaaz edenler oraya gidip dini anlatarak oradaki insanların hidayetine vesile olmadı. Kim oldu? Dürüst tüccarlar, dini temsil eden, dinin iktisat ahlakını ticaretine yansıtan, dinin ibadet hayatını yaşantısının merkezine alan, dinin ahlak elbisesini kuşanan, dinin adalet anlayışını temsil eden, dinin bütün güzelliklerini hem söyleminde, hem duygusunda, hem düşüncesinde, hem de davranış kalıplarında ortaya koyan şahsiyetler o güzel örneklikleriyle insanların Müslüman olmalarını, toplumların Müslüman olmalarını sağlamıştır.